Sayıştay raporları AKP'li Ordu Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdürlüğü'nün ve Manisa'da AKP'li Yunusemre Belediyesi'nin doldur boşalt makamı olarak kullanıldığını ortaya koydu. Sözcü'den Deniz Ayhan'ın haberine göre Sayıştay raporunda özel kaleme atanan kişilerden bazılarının bir gün, bazılarının 4 gün çalıştıktan sonra kamu kurumlarına aktarılıp memur olduğu yazıldı. Bir yılda 13 özel kalem müdürü değişti. Bunlardan 8'i kamu kurumlarına geçti. Özel kalemde 6 ay 28 günden fazla kalan da olmadı. Her gelen kısa süre sonra devlet kurumlarına memur olarak geçiş yaptı. Belediyenin özel kalemi memuriyet için sıçrama tahtası olarak kullanıldı. Yine Sayıştay'ın yayımladığı 2019 yılı denetim raporlarında Manisa AKP'li Yunusemre Belediyesi ile ilgili çarpıcı bir tespite yer verildi. Raporda bir kişinin sadece bir gün, diğer kişinin ise 5 gün görevde kalarak memur kadrosuna alındığı dikkat çekti. Sözcü'nün haberine göre AKP'li Yunusemre Belediyesi'nin özel kalem müdürlüğüne yapılan atamalar Sayıştay'ın gözünden kaçmadı. Belediyenin özel kalem müdürlüğüne yapılan atamaların incelenmesi sonucunda söz konusu atamaların mevzuatın düzenleniş amacına aykırı olarak yapıldığı ve memuriyete sınavsız giriş yöntemi olarak kullanıldığı belirtildi. Raporda 2009 yılından bu yana toplamda 2 seçim dönemi yaşandı, söz konusu iki dönemde de aynı belediye başkanının seçilmiş olduğu ve buna rağmen özel kalem müdürlüğü kadrosuna 4 farklı kişinin atandığı belirtildi. Bu atamaların hiçbirisinin devlet memurları arasından yapılmayıp açıktan atama suretiyle gerçekleştirildiği vurgulandı.